Bölgesel Amatör Lig'de mücadele eden Siverek Belediyespor kendi evinde Fırat Üniversitesi G S K'yı bir sıfır yenerek üç puanı alan taraf oldu.
BAL ikinci grupta mücadele eden Siverek Belediyespor, Firkan Tüysüz Stadyumunda saat on üçte başlayan karşılaşmada maçın ilk yarısından golü bulan takım oldu. Yüksek tempoda oynanan maçta Siverek Belediyespor'un aradığı gol otuz beşinci dakikada geldi. Gelişen atakta topla buluşan Semih Ekmen topu ağlarla buluşturarak takımını bir sıfır öne geçirdi. Maçtan başka gol çıkmayınca Siverek Belediyespor üç puanı tek golle hanesine yazdırdı.